Kolay gelsin. Bugünkü işimiz ne?
Bugün kartonpiyer yapıyoruz. Daha doğrusu stropiyer yapıyoruz. Strafordan olduğu için. Ee, şimdi stropiyeri nasıl yapıyoruz? Anlatayım. Öncelikle perdeliklerden başlıyoruz. Yani pencere önlerinden. Pencere önlerine perdelik yapıştırıyoruz. Onu göstereyim. Şöyle bir düz perdelik alıyoruz. Bunları pencere önlerine perdenin ya da kornicinin gelebileceği uzunlukta yapıştırıyoruz. Ondan sonra pencere, gene perdeliğin üstünden başlayarak gidiyoruz. Şimdi her kartonpiyerin genişlik ölçüsü vardır. Stropiyer'in genişlik ölçüsü vardır. Bu on üç santimdir. Bu dokuz santim basıyor. Basıyor dediğim nasıl? dokuz santim tavandan aşağıya e, ölçtük. Sonra boyalı iple buraları çektik. Düz bir zemin oluşturabilmek için, yani düz bir e, hat oluşturabilmek için. Ondan sonra da perdelikten başlayıp tek tek yapıştıracağız. Peki neyle yapıştırıyoruz? Ben bunu seten alçıyla yapıştırıyorum. Seten alçıyı kardım. Ee, köşeleri daha önceden çizdim. Nasıl çizdim onu da göstereyim size. Alayım bir kamerayı. Şu ufak parçayı verir misin? Ufak parçayı. Şimdi bunu buradan getirdim. Buraya bir çizgi çizdim. Sonra bunu da buradan getirdim. Buraya bir çizgi çizdim. Dolayısıyla köşeyi belirlemiş oldum. Üst köşeyi belirlemiş oldum. Şimdi ben bu köşeyi bu çizgiden buradan işaretleyip çaprazına keseceğim. Bunu buradan işaretledim.
Gönye kullanıyorum. Bunun aparatları da var. kırk beş derece kesmek için. Ama ben her köşe kırk beş derece olmadığı için aparatlar her köşede iş görmüyor tabii ki. Bunu bu şekilde kestim. Şimdi karşısına geleceği de keseceğiz. Onu da işaretleyeyim. Alçı kenarlarını bu şekilde sürüyorum.
Hemen biraz da ek gelecek yere sürüyorum. Sonra bunun fazlasını parmağımla alıp süngerle de temizliyorum. Stropiyer kolay bir iş.
Çıkayım ben de. Yavaş.
Çekiyor mu? Tut bak. Evet.
Ben duvara yapıştırmıyorum, müdahale etmiyorum.
Çek. Isparta alayım.
Alçıyı dökeyim.
Fazla alçıları parmağınızla alabilirsiniz. Taşacaktır illaki. Sonradan da ıslak bir süngerle kalıntılarını temizleyebilirsiniz. İlk yerlerine bu şekilde alçıyı sürdük. Bunları maket bıçağının ucuyla da temizleyebilirsiniz. Çukur kalan yerleri de doldurabilirsiniz. Bu kadar basit. Stropiyer basit. Önceden bunlar alçıdan yapılıyordu. Çok ağır oluyordu. Zamanla düşme oluyordu. Ve yapılma çok zordu. Şimdi çok basit. Bu kadar. Alçıyı sür yapıştır.